Selamun Aleyküm. Redmi Note on iki S modeli. Bugün HyperOS yükleyeceğiz. Ee, öncelikle G S M Laboratory programıyla e, backup N V yapacağız. Yani I M E I dosyasının bulunduğu klasörü yedekleyeceğiz. Bunu Google'dan yazıp indirebilirsiniz. Kurulumunu yapın. Driver'larınız yüklü olması gerekiyor. Driver'la ilgili videom mevcut. Driver'ları yüklü farz ediyorum. Öncelikle N V RAM backup yapalım. Backup N V RAM diyoruz. Ee, nereye yedekleyeceğimizi seçiyorum. Masa üstünde C diye klasör açtım ben. C N V Data G S M Laboratory diye. Buraya save diyorum. Ses açma, ses kısma ve güç tuşu. Üçüne bir basıyorum. Evet. Yedeğimizi alıyor. Herhangi bir olumsuz durumda geri N V RAM'imizi şuradan Restore N V deyip yükleyebiliriz. Sorunumuz gider bari. Orijinal N V RAM'i. Evet, N V RAM'i yedekledik. Bu programla işimiz bitti. N V RAM'imiz şurada mevcut. Yedeklendi. Geri yükleyebiliriz lazım olursa. Şimdi yazılımımızı indiriyoruz. MiFirm sitesine giriyoruz. HyperOS yazılımını indireceğiz. Buraya C yazıyoruz. Evet, buraya tuşluyoruz. Global'e giriyoruz. Burada en üstteki Download diyoruz. Bu HyperOS yazılımı O S bir sıfır üç. Buradan herhangi birine basıp indiriyoruz. Ben indirdim ve devam ediyorum. Telefonu bir yeniden başlatayım. Bootloader kilidini de G S M Laboratory ile bedava programla açmıştık. Bu yazı çıkarsa güç tuşuna bir kere basın geçer. Şimdi ROM'umu indirmiştim. HyperOS ROM'unu. İçine giriyorum. Ve burayın dosyaların hepsini kopyalıyorum. C sürücüsüne bir klasör açacağım.
C ROM diye. Daha sağlıklı yükleme olsun diye yapıştırıyorum. Minimal A D B and Fastboot yüklü olması gerekiyor. Onu da şeyden indirebilirsiniz. Xiaomi Tools yazalım. Şuradan giriyoruz siteye. A D B bölümü var burada, A D B sekmesi. Minimal A D B and Fastboot'a giriyoruz. Buradan sürümleri var. En son sürümü bu. Buna download deyip indiriyoruz. Ben indirdim, kurdum. Kurduktan sonra C sürücüsüne giriyoruz. Program dosyaları x seksen altıya giriyoruz. Minimal A D B and Fastboot'un içine giriyoruz. Şu üstteki beş dosyayı kopyalıyoruz. Ve C ROM diye bir şey açmıştık. ROM'umuzun içine yapıştırıyoruz. Flash All Boot'tan sonraki beş dosyayı da siliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sildik. Flash All Boot'ı mouse'dan ters tuş yapıp düzenle diyoruz. Şuradan üstten ikinci paranteze kadar, şuraya kadar siliyoruz. Şuraya tuşlayıp bir yukarı taşıyoruz. Dosyadan kaydet diyoruz. Evet, şu an e, programsız bir şekilde HyperOS'u telefonumuza yükleyebiliriz. Flash All Boot'a çift tuşluyoruz. Şimdi telefonumuzu kapatalım. Ses açma ve kısma tuşunu, ses kısma ve güç tuşuna basılı tutarak Fastboot modu alalım. Evet. Şimdi U S B kablomuzu takar takmaz şimdi HyperOS'umuz yazılıyor telefona. Bunun bitmesini bekleyeceğiz. Ben videoyu burada durdurup sonunda tekrar başlatacağım. Çünkü uzun sürüyor. Evet, yazılımımız sona yaklaşıyor.
Arkadaşlar bootloader kilidini açtıktan sonra yüklüyoruz tabi. Açmadan yüklenmez. Telefon çöker, açamayız. Onun için bedava yöntem video çekmiştim bootloader kilidini açmayla ilgili. İzleyerek açabilirsiniz. Tabi işleme başlamadan önce driverlarınızı da yükleyin. Yani driver, driver ile ilgili video da çekmiştim. Driverları yüklersiniz. Bilgisayardan da virüs e, programını devre dışı bırakın. Şurada ayarları yönet deyip şuraları kapatıyoruz bu şekilde. Az kaldı, bitmek üzere. User datayı yüklüyor şu an. Adımları takip ederseniz hiçbir problem olmaz. Evet, yüklendi. Telefon kendiliğinden yeniden başlayacak. Ve kurulum yapacağım. Tekrar videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, HyperOS yüklendi. Cihazın açılmasını bekleyeyim. Kurulum yapayım. Biraz uzun. Atlayalım. Devam. Devam. Evet. HyperOS. Bundan sonra da dil değişikliği.
Yüklemeden önce M I U I on dört biraz evet. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.